Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Hobi Alem'de sizlerle birlikteyim. Bugün şöyle bir video çekmek istedim. Akvaryum suyu nasıl daha berrak olabilir, neler yapılabilir? Bununla ilgili dediğimiz gibi sadece kullanıcı olarak deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle hemen videonun başında belirteyim ki her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Bütün arkadaşlarımıza, bütün hobicilerimize selam olsun diyelim. Herkes kendi kullandığı taktiği deneyebilir. Biz sadece kendi bildiğimizi, kendi uyguladığımızı sizlere anlatmak istedik. Umarım yardımcı da oluruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki bu hani şöyle düşünebilirsiniz. Ben sesli düşünüyormuş gibi sizlere aktaracağım bu konuyu. Dediğim gibi profesyonelce değil de bir hobici olarak sadece deneyimlerimi aktarıyorum. Bu yüzden sürçülisan edersek affola. Akvaryum suyunu nasıl berraklaştırabilirim veya akvaryum suyu nasıl daha berrak olur gibi bir soru sormadan önce kendinize böyle bir soruyu kafanızdan geçiriyorsanız demek ki akvaryum suyunuzun kalitesinden, netliğinden çok memnun değilsiniz demektir. Bu sorudan önce şunu sormak gerekiyor. Akvaryumun suyu neden net değil veya neden daha berrak değil gibi bir soruyu sorarsanız bence çözüme daha güzel ulaşırsınız. Burada amaç arkadaşlar şimdi akvaryum suyunu neler etkiler, neler bozar, bulanıklık niye olur gibi soruların nedenlerini şöyle kısaca söyleyeyim. Şimdi sıfırdan bir akvaryum kurduğunuzu düşünelim. Bunlar tamamen belli başına bir nedeni yoktur arkadaşlar. Yani akvaryum suyunun berrak olmasının yani sadece şundan dolayı diyemeyiz. Bunlar birbirine kombine şekilde bağlıdır. Birçok nedeni olabilir. Akvaryumunuzda bir bulantı varsa, akvaryumunuzda bir netlik sağlayamadıysanız bunun birçok nedeni vardır. Birincisi, sıfırdan bir akvaryum kurduysanız eğer tabii ki bu akvaryumda ne olacaktır? Hiçbir şekilde yararlı veya zararlı bakteri olmayacaktır. Suyunuzu çeşmeden bastınız, 1-2 gün dinlendirdiniz, ısısını 26-27'lere getirdiniz. Tabii ki orada bir netlik kazanırsınız. Bu da akvaryum suyunun berraklaşmasıyla alakalı bir durum. Balık koymazsak suyumuz gayet net, güzel bir şekilde duracaktır. Ama dediğim gibi herhangi bir yararlı veya zararlı bakteri olmayacaktır arkadaşlar. Bu sebepten ötürü siz ilerleyen günlerde balık eklediğinizde direkt otomatikman balık burada yaşamsal döngüsüne başlayacak ve bu da ne olacak? Amonyak denilen olay patlak verecek. Burada önemli olan Zaman içinde başlayacağı için şimdi akvaryumunuzun ebatı ve eklediğiniz balık miktarı burada akvaryumunuzun suyunun berrak kalmasının bir neticesi. Bunun tamamen birbirine bağlı bir olay. Küçük bir akvaryuma aşırı derecede balık yüklerseniz burada baştan zaten kaybediyorsunuz ki balıklarınızı bile kaybetme riskiniz oluyor. Dediğim gibi bunlar tamamen kombine olduğu için akvaryuma balık eklediğinizde amonyağın patlamaması için ne gerekli arkadaşlar? Güzel bir filtrasyon gerekli. Şimdi kimisi iç filtreyle çeviriyor, kimi pipoyla çeviriyor, kimisi BioLife'ın ürünlerini kullanıyor. Herkes farklı bir şekilde balık bakıyor. Benim tavsiyem tabii ki ilk başta alttan samptır. Alttan samp daha bir bakteri alanına sahip olduğu için suyunuzu da otomatikman daha berrak sağlamak için gayet güzel bir yöntemdir. Tabii ki alttan samp evlerde maliyetli olur. Daha yer işgal eder. Bunun yerine ikinci seçenek olarak yandan samp olabilir. 15-20 santim genişliğinde, daha doğrusu ne kadar geniş, 20'ye kadar ne kadar geniş bir samp yapabilirseniz o kadar iyidir sizin için. Bakteri alanı ne kadar yüksek olursa o kadar iyidir. Bu da bir seçenek olarak aklınızda bulunsun. Üçüncü ve son seçenek de en kötüsü de olsa bir adet dış filtre. Burada balık eklediğinizde döngüyü başlatacak olan etkenlerden bir tanesidir arkadaşlar. Zaman içerisinde filtrasyonunu yaptınız. Akvaryumunuz büyük, yeterli seviyede balığınız var ama tabii ki suyunuz istediğiniz berraklığa ulaşmayabilir. Çünkü burada bir döngünün oluşması lazım zaman içinde. Bu döngüde benim kanıma göre tabii bakteri kültürü oluşmaya başlar ama benim kanıma göre bir 6 ay içerisinde falan ortalama suyunuz istediğiniz netliğe kavuşur diye tahmin ediyorum. Tabii bu benim sadece kendi fikrim. 6 ay içerisinde bir döngü rahatlıkla oluşabilir. Tabii bu döngüyü yakalayabilmek için ne lazım? Su değişimini aksatmamanız lazım arkadaşlar. Güzel haftalık su değişimine özen göstermeniz gerek. Su değişimi de akvaryum suyunun berraklaşmasında önemli bir etkendir. Bir diğer faktör suyun berrak kalması için yemleme. Dipte yem kalmayacak şekilde mutlaka balıklarınızı yemlemelisiniz. Eğer attığınız yem dipte kaldıysa bu suyu bulanıklaştıracaktır. Misal benim bilmiyorum görünüyor mu şu anda, tek olduğum için inşallah görünüyordur. Bu kolalara geçen vitamin takviyeli yem verdim. Bir miktar yem kaldı ve o da suyu bulandırdı. Hemen su değişimine gittim. Bugün biraz daha açıldı arkadaşlar. Videodan inşallah belli oluyordur. Bu da işte suyunuzdaki o puslu görüntünün oluşmasına neden olabilir. Yem zaten balıkların başlıca düşmanıdır. Yenmeyen yemler. Bunlar suyu çok kötü bozar. Balıkları da olumsuz etkiler. Buna dikkat etmelisiniz. Bu da suyunuzun berrak kalması için önemli bir etkendir arkadaşlar. Söylediğim gibi akvaryum büyüklüğü, Yeterince hacim ve içine atılan balık sayısı tamamen sizin suyunuzun berraklığıyla doğru orantılıdır arkadaşlar. Zaman içerisinde herhangi bir madde kullanmadan bence sizler de eğer ki belli başlı şeylere dikkat ettiyseniz su değişimi, yemlemeye, geniş hacim, az balık sayısı, yeterince balık sayısı, bu gibi şeylere dikkat ettiyseniz güzel bir filtrasyon, İnanıyorum ki istediğiniz netliği yakalarsınız. Çok zor bir şey değil. Şimdi benim akvaryumların sağ ve sol camlarında fon olduğu için yandan bakamıyorum. Akvaryumun yan camına baktığınızda karşı tarafı böyle bir arada hiçbir görüntüyü bozan bir şey olmayacakçasına, yani hani derler kağıt koyduğun zaman oradaki yazıyı okuyabileceksin. O şekilde bir netlik, bahsedilen netlik odur. Yan camdan bakacaksın, karşıyı net bir şekilde göreceksin arkadaşlar. Bunun şeyi budur yani, berraklığın ölçmenin şeyi budur. Tabii ki berrak olduğu zaman ne oluyor? Bakteri kültürün de oturmuş oluyor. Bunu da anlayabiliyorsun. Balıkların yem yiyorsa, balıkların güzel üreyebiliyorsa, bu da senin akvaryumunda bir şeylerin yolunda gittiğinin kanıtıdır arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Akvaryum suyunu berraklaştırmada bazı etken maddeler de vardır. Misal işte nedir? Kömür, zeolit. Kömür kokuyu alır. Zeolit bakteri yuvasıdır. Amonyağı emer, suyu netleştirir. Bu gibi etkenleri vardır. Tabii ama bunların da şeyi var. Yani belli bir kullanım ömrü olduğu söyleniyor. Belli bir doyuma ulaştıktan sonra mesela zeolitin işte emdiği amonya geri, nitratı geri akvaryuma saldığı söyleniyor. Belli bir aralıklarda değiştirilmesi gerektiği söyleniyor. Ya ben de bu konu böyle bir mevzu olduğu için ben zeolit, karbon tarzı şeyler hiç kullanmadım. Benim filtre malzemelerim mercan kırığı, seramik halkalar, biyolojik sünger ve elyaftan oluşmakta. Biraz da eheyim substrat var. Şurada 6 tane 7 tane akvaryumunda olanları kullandım arkadaşlar. Onun haricinde gerisi hep mercan kırığı, biyolojik sünger ve seramik halkadan oluşuyor. Kendi doğal netliğini kendisi yakalasın istiyorum. Şu anda da genel olarak zaten su değişimi vesaire de yaptığım için herhangi bir problem benim açımdan yok. Tabii ki herkese göre bu netlik görecelidir. Herkese göre değişir. Kimsenin yerine de bir şey söylemek olmaz. Bana göre iyi arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi zeolit ve de karbon, aktif karbon tarzı, hani daha çok zeolit netlik sağlamada kullanılıyor. Onu kullanabilirsiniz. Bir de resimde gördüğünüz gibi.
Diatomit kedi kumu. Bunu da kullananlar var. Ben de kullandım bir akvaryumumda. Gerçekten bir netlik sağlıyor. Yani diatomun bir de bakteri olarak bakteri tutuculuk bir özelliğinin de olduğunu ben bir makalede okudum. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. İnce gözenekli yapıda olduğu için falan. Yalnız bu kedi kumunu kullanırken parfümlüleri falan da oluyor onların. Sakın ola onlarla karıştırmayın. Paketin üstünde diatomit diye, diatom diye yazıyor arkadaşlar. Diatomlu kedi kumunu alacaksınız. Öbürleri balıklarınıza zarar verebilir arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Son zamanlarda özellikle herhangi bir isim, kişi, şahıs söylemiyorum ama işte akvaryum suyundaki netliği arttırmak için bazı maddeler satan arkadaşlar var. Alıp kullananlar, kullandığı zaman farkı gösterenler var. Gerçekten netlik sağlıyor. Ama tabii ki satıcı arkadaşlar herhangi bir salınım, ileride salınım yapmaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. İşte belli miktarda yıkayıp tekrar zeolit gibi koyabilirsiniz diyor akvaryumunuza, filtrenize. O maddelerden de var arkadaşlar ama bana sorarsanız tabii ki benim şahsi fikrim en azından netlik olarak kendi doğal döngüsüyle, azot döngüsüyle belirli bir netliği mutlaka yakalarsınız diye ümit ediyorum ben. Ve ondan da yanayım. Fazla da zorlamayın. Akvaryumun dengesiyle oynamak pek iyi bir şey değil. Filtreleri karıştırmak, sulfo dış filtreyi çok böyle irdelemek diyelim. Fazla iyi bir şey değil arkadaşlar. Birden amonyak nitrat patlaması gibi bir olay yaşayabilir. Akvaryumun dengesini tepe taklak edebilirsiniz. Bu konuda özellikle bilmeyen arkadaşlara uyarımız olsun. Tabii ki benim şahsi uyarım. Yani beni bilen biliyor. Ben akvaryuma balığı koyduktan sonra <clears throat> ne filtresini, ne taşını, ne kayasını kurcalamam. Sağda solda yağlanmalar, yosunlaşmalar olur. Fazla ellemem ben. Yani hiç ellemem daha doğrusu. Tabiat gereği şimdi balığın mukozası zaten yağlı ve akvaryum suyu da o şekilde oluyor. Biraz böyle yağlı gibi, boruların içi özellikle pislik, bakteri tutuyor. Fazla karıştırmıyorum yani, ben ellemem. Sizlere de tavsiyem ellememeniz yönündedir. Balığınızı kusturacaksanız kusturun, kusturmayacaksanız oturun seyir zevkine bakın, yemleyin, suyunu değiştirin. Çok fazla da böyle bir ahım şahım zaten bir şey yok, problem yok arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Tabii ki evlerde özellikle görsel olarak bu balıklara bakıyoruz. Dediğim gibi onların yaşamlarına en azından fazla müdahale etmeden gerektiği şekilde yemleyerek, gerektiği şekilde su değişimini vesairesini aksatmadan yaparak gayet sağlıklı yıllarca balık bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi uygun hacimlerde uygun balık bakarsanız sizler için daha iyi olur. Küçük akvaryumlarda bizim hani tasnif etmediğimiz şekilde, yani tabii onun da imkanı o şekilde ama şimdi balık çoğusu şöyle soruyor <laughs> özellikle gençler. Ya abi şu İşte 150 litrede, 100 litrede de soran oldu. Ya işte Tropheus bakayım mı? Ya aslında bakılır hayvan 150 litrede, 100 litrede Tropheus yaşar mı? Yavru yaşar mı? Ya hayvan yaşar yani, fanusta da yaşatırsın. Bir hava motoru takarsın, koyarsın bir iki tane balık, fanusta da yaşar ama önemli olan bu hayvanı burada sadece yaşatmak değil. Bu hayvanın kendine özgü bir rengi var. Doğasında kendine özgü bir yaşam stili var. Önemli olan bu akvaryumda onu yaşayabilmek, o hazzı alabilmek. Tabii ki doğadan birebir rengini, şusunu busunu bekleyemeyiz. Bizim yaptığımızla Mevla'nın yarattığı bir değil. Ama geniş bakarsan hayvan daha güzel renk verir. Daha güzel bir görsel sağlar sana. Yavrudan aldığın zaman daha güzel büyük tanklarda boylanır. Daha çabuk boylanır. Üremesi daha güzel olur. Yoksa yaşamasını her yerde yaşar. Yani şu balığı da yani pet shoplarda falan görüyoruz yani şu yetişkin balıkları adam 50'ye 50 tankta yaşatıyor mu? Yaşatıyor. Ama gidiyorsun hayvan kararmış, bant açmamış, rengi solmuş. Yani böyle nereden düştüm ben buraya dermiş gibi. Ama tabii ki onun da işi o. Yani o şekilde mecbur koyup satmak zorunda yani. Sen de yaşatabilirsin. Yani küçük akvaryumda da Tropheus da bakabilirsin. Yunus da bakabilirsin. Kimse de bunu engelleyemez ama bu hayvandan bir renk almak, güzel bir hani titrediğini, yumurta döktüğünü daha güzel görmek için ne kadar büyük akvaryumun olursa o kadar iyi diyerek noktalayayım ben bu konuyu. İki şekilde berraklık sağlayabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir, doğal yollarla. Nedir bu doğal yol? Bakteri kültürünün oturmasıyla birlikte güzel bir filtrasyon yaparak düzenini bozmadan akvaryumun, fazla kurcalamadan akvaryumu, dış filtreniz varsa dış filtrenin debisi iyice düşene kadar, baktınız artık debi düşüyor, yani makineden su geçmiyor, anlayın ki tıkanmıştır. Çıkarıp akvaryum suyuyla hafifçe bir yıkadıktan sonra tekrar koyun. Yani öyle ayda bir, iki ayda bir temizlik yapmanıza şahsen benim önerim gerek yok. Çünkü orada bir bakteri yuvası oluşuyor. Siz her kurcaladığınızda bu yuvayı dağıtıyorsunuz ve tekrar bir oluşum içine giriyor akvaryum. O yüzden hazır bakteriniz oturmuşsa çok kurcalamayın. Tabii kurcalamadığınız şekilde de zaman içerisinde istediğiniz netliği alabilirsiniz arkadaşlar. Ha, alamıyorsanız da dediğim gibi piyasada birçok müdavil ürünler var. Mesela Purigen var. Purigen'i söylemeyi unuttum. Purigen ben de kullandım arkadaşlar.
Gayet gerçekten netlik sağlayan bir ürün. Ama dediğim gibi birazcık pahalı. Purigen alamayan ne alabilir? Kedi kumu alabilir. Kedi kumunun torbası 7 liraydı ben aldığımda. Hadi olsun olsun 10 lira olsun şimdi. Çok öyle ağam şam pahalı bir şey değil. Dediğim gibi piyasada başka ürünler satan arkadaşlar var. Onlardan da alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Tabii ki tercih size bağlı. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Özellikle genç kardeşlerim soruyor, abi ne yaptıysam olmuyor falan. Netlik alamıyorum. Suyumda bir bulanıklık var. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla suda bir sarartı varsa böyle o amonyum nitratın fazlalığından oluyor. Yeterince bakteri kültürünüzün oturmamasından kaynaklı oluyor. Bunu bilin. Suda sarartı varsa su değişimine gidin. Bir miktar, bir tatlı kaşığı da kaya tuzu ekleyin. Tabii ki böyle akvaryumlarda ben hiç hani sarartı görmedim. Genellikle böyle işte 100 litre, 150 litre gibi akvaryumlarda balık yükü de fazlaysa adam 20 tane 30 tane şey koyuyor. Malavi. Dolduruyor böyle. Ya doldurma. Yani demosori bak. Rengini al hayvanın. Daha bir hayvan da kendine gelsin. İleride paran olur. Akvaryum alırsın daha büyük. O zaman elindekileri satıp sarı prensese geçersin. Sarı prensesi satıp atıyorum Masfa'ya geçersin. Bu şekilde bu işi ilerletebilirsin. Çok acele etme. Çünkü bu sefer sen sıkıntıya düşüyorsun. Hayvan orada bir bertaraf oluyor. Bu yüzden her şey layıkınca bence güzel. Bir sürü insan makaleler yazmış. Tabii ki okumuş. Ne bileyim, biz de onları okuyarak bir şeyleri sizlere anlatıyoruz. Yoksa bir şeyleri bildiğimizden, bir şeyleri bulduğumuzdan değil. Sizler de kendiniz bu şekilde akvaryum berraklığını bence hiç masraf etmeden tamamen güzel bir filtrasyon, az balık, yeterince balık sayısıyla elde edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım atladığım bir şey yoktur. Genelde kamera karşısına geçince bazı şeyleri unutuyorum nedense. İnşallah atladığım herhangi bir nokta yoktur. Sizler de eklemek istediğiniz şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Son olarak toparlamak istersek güzel bir filtrasyon. Ne kadar büyük hacim, büyük hacimli tanklarda su daha rahat oturur arkadaşlar. Büyük hacimli tankların bakımı daha kolaydır. Yani sizi daha az yorar. Güzel bir filtrasyon, yeterince fazla olmamak kaydıyla balık sayısı, düzenli su değişimi, yeterince miktarınca yemleme, başka da herhangi bir şey yok. Çok öyle sağını solunu da kurcalamazsanız akvaryumunuzun suyu zaman içerisinde bakteri döngüsü oluştukça zaten oturur, zaten berraklaşır arkadaşlar. Dediğim gibi o da yetmiyorsa, kesmiyorsa sizi müdavim ürünler kullanabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir dahaki videolarda yine görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun.